Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin 36. bölümünden yepyeni muhteşem kareler getirdik. Herkes heyecanla yeni bölümü beklerken ben de sizler için yepyeni kamera arkası görüntüler paylaşmaya devam ediyorum. Herkes bugün sabırsızlıkla ikinci fragmanı bekliyor. Bakalım bu akşam ikinci fragman yayınlanacak mı? Tabii ki fragman gelir gelmez anında sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Çünkü setten gelen görüntüler hepsi birbirinden güzel. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.